Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün tekrar bir test sürüşü yapıyoruz. 3 çocuklu hangi arabalar bize uygun diye test ediyoruz arabaları. Bugün bir tane Ford bayisine geldik. Bir tane Ford Tourneo aldık test sürüşü için. Gayet rahat ve geniş durduğunu gördük dıştan. Ve şu an test ediyoruz. Diğer iki çocuk okulda, kreşte. O yüzden onlar yok şu an. Sadece küçük bebek var yanımızda. Tek tek 6 tane koltuk var. Bir de şoför 8, 7 artı 1. Ama bu 8 artı 1'de alınıyormuş. Dış görünüşe şu an çok bakmadık. Hemen aldık çünkü vakit kısıtlı. Bir saat vakit verdiler. O yüzden hemen böyle kısa bir test sürüşü yapıp hemen dışını incelemeye başlayacağız. Mesela ilk dikkatimi çeken, düğme olarak çok bir şey kalmamış. Genelde %95'i, %98'i sistemin hep ekran üzerinde. Mesela o otomatik start stop bile bu ekrandan kapatılıyor. Fonksiyonla giriyoruz. Ondan sonra asistan sistemleri. Ondan sonra şuradan mesela kapatıyorsunuz. Ben kapattım az önce bunu. Bütün kontrol klimasıydı, asistan sistemleriydi, navigasyondu, ondan sonra dereceydi, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma falan her şey bu ekrana vermişler. Yanılmıyorsam 13 inç ekranı var. Öyle aklımda kalmış. 13 inç. Ondan sonra vites kolu da kalmamış. Vites kolu da burada. Aynı Mercedes'teki gibi. Burada ortada herhangi bir fiziki vites kolu kalmamış. Tamamen buraya vermişler yani. Ondan sonra bu kilometre göstergesi de tamamen dijital olmuş. Hiçbir şekilde klasik eski tip görüntü kalmamış. Gösterge kalmamış. Tamamen dijital her şey. Aynaların ikisinde de kör nokta aynaları var. Hem normal büyük ayna hem de kör nokta aynası var. Aynı zamanda uyarıcı da var. Kör nokta uyarıcısı.
Gayet rahat. Sesi falan, yalıtımı çok güzel. Yani hiç ses gelmiyor gibi bir şey yani. Devir göstergesini bile dijital yapmışlar. Bak 1600 devirde şu an mesela. Çarpı 1000 yazıyor yani. 1.6 çarpı 1000. <laughs> Bak mesela şu an şeridin az bir şey dışına çıktım. Hemen diyor ki bana dikkat diyor, sürücü diyor, yorgun diyor, dinlenmeniz tavsiye edilir diyor. Hemen sistem onu algıladı, biraz böyle sağ sol zikzaklı gittim diye. Demek ki bayağı asistan var bunda yani. Gidişi gayet rahat. İnsan oturduğu zaman hiç böyle Ford Transit ya da Ford Tourneo Custom minibüs kullandığını düşünmüyor. Gayet araba hissiyatı veriyor insana. Normal bir araba hissiyatı veriyor. 5.45 santim uzunluğundaymış arabanın toplam uzunluğu. Ondan sonra genişliği de aynalarla beraber 2.14 metre diye hatırlıyorum. Bunun full elektriklisi de var. Ama biz dizelini tercih ettik. 2000 motor, EcoBlue dizel, 170 beygir gücünde. 2025 model ve 6 ileri vites veya 7 ileri vites otomatik diye hatırlıyor. Tam net olarak bilmiyorum şu an. Ama gayet rahat yani şu ana kadar. Çok güzel bir hissiyat verdi. Genişlik açısından da süper mesela. Şuraya baktığınız zaman iki kişi arasında çok rahat bir genişlik var. Uzun yola gidildiği zaman herkes kendi sistemini kurabilir. Buradan direkt arkaya geçebilirsiniz mesela. Fonksiyon olarak direksiyona da birkaç fonksiyon vermişler. Kısa yol yani. Şu düğmeye bastığınız zaman talimat veriyorsunuz. Ondan sonra araba size navigasyon açıyor mesela veya klimayı açıyor. Ondan sonra hız sabitleyicisini vermişler. Hız sınırlandırıcısını vermişler. Ondan sonra sürüş modunu vermişler. Şerit takip asistanını vermişler. Ses açma kapama onlar zaten var. İleri geri mesela müziklerde. Öyle yani. Bunlar klasik zaten birkaç seneden beri var bu Ford'da. 2017'lerde de var. 19'larda da var.
Güzel yani. Ön cam ısıtmalı görüyorum şu an. Ön cam genelde Ford'da gelenek olmuş artık. Ön cam ısıtmalı. Ve dikkatimi çeken başka bir şey, her yerde içecek koyma yeri var. Mesela şu şoföre var, orada var, arkalarda var mesela. Arkalarda her köşede var. Şu tarafta. Alışkanlık meselesi. Mesela camı silecektim. Buraya çekiyorum hemen. Alışmışız bu tarafta olmasına. Ama bu tarafta değil. Buradaymış. Yanında bir düğme varmış. Sileceği komple buraya vermişler. Yani uzun ışıklar, selektör, ondan sonra silecek, cam suyu, arka cam için falan hep bu tarafa vermişler. Fonksiyonları güzel olmuş aslında. Sadece alışkanlık meselesi. Evet arkadaşlar, burada bagajı görüyorsunuz. Şu an iki tane sıra var. İki tane üçlü sıra var. Şöyle. Ama bu sırayı da mesela ileri itebiliyorsunuz. Ya da komple de çıkarabiliyorsunuz. Ondan sonra hacim tabii ki daha çok büyüyor. Tabii full gidildiği zaman 3, 6, 7, 8 kişiyle gidildiği zaman hacim aşağı yukarı böyle oluyor. Bagaj hacmi. Şöyle mesela ilk sıra bayağı geride görüyorsunuz. İkinci sırada böyle biraz sıkışık. Ama bu tabii ki geri geliyor, ileri gidiyor. Veyahut bunları da çevirebiliyorsunuz mesela. Bunları mesela ters şekilde de çevirebiliyorsunuz. Bu ortası bomboş oluyor o zaman. İki koltuk karşılıklı. Mesela şuralara Type-C koymuşlar. İki tane. Ondan sonra içeri girelim. Buralarda da var mesela Type-C. Ondan sonra buradan da var kapısı.
Bu ekstraymış Ford'da. Yanılmıyorsam 2200 euro muydu, 2300 euro muydu, öyle bir şeydi. Ekstra iki taraflı kapı. Ondan sonra burada da var mesela içecek koyma yeri. Ondan sonra aynı şekilde burada da var. Havalandırma var. Işık var. Burada ayrıyeten havalandırmayı, arka tarafın havalandırmasını yönetmek için gösterge. Cam tavan. Bunlar hep ekstra. Hepsi koymuşlar. Bak orada var iki tane. Burada var iki tane. Bir de şurada da var iki tane. Mesela koltukları, her bir koltuğu ayrı ayrı ileri geri yapabiliyorsunuz. Veyahut komple dediğim gibi ters yapıp bu ortayı boş bırakabiliyorsun mesela. Bunları sırtını öne doğru çevirdiğin zaman bu ortası o zaman karşılıklı oluyor. Bütün koltuklar. Ben mesela oturduğumda 1.70 boyundayım. Ve böyle bile gayet rahat. Şöyle. Sırt bölümü de arkaya gidiyor. Şoförün yerinde. Oraya da koymuşlar. Direksiyon simidi gayet başarılı olmuş. Mesela burada da var içecek koyma yeri. Burada eşya koyma yeri var. Ayrıca aşağısı var. Daha da geniş. Burası da var. Ekstra. Hep ekstra. Nasıl direksiyon simidi mesela üstlerinde düz yapmışlar. Aşağısını da aynı şekilde. Araba dediğim gibi 5 metre 45 santim uzunluğunda. Ve bence gayet başarılı olmuş. Şöyle üstünde göstermek gerekirse. Evet. Böyle biz kısaca bir tanıtım yapmak istedik. Elimizden geldiği kadar. Bir de motor kaputunu açalım. 2.0 EcoBlue dizel motoru var. Gayet güzel. Kompakt. Farları normal LED olarak geliyormuş. Şuradan görüyorsunuz. Ford LED. Trend'de bile LED olarak geliyormuş. Ama LED Matrix istiyorsanız o ekstraya giriyormuş. Ve şu ızgarası çok dikkatimi çekti. Çok güzel duruyor yani. Arabayı güzel gösteriyor.
Ondan sonra şurada park sensörleri var. Asistanlar var. 235 50 19 inç jant var. Goodyear lastikli. Jantlar da güzelmiş. Ben şahsen böyle bir şey alırsam ya da böyle bir şey alırsam 3 çocukla şu ikinci arkadaki yani üçüncü sırayı komple çıkarıp evde bırakırım. Komple çıkarıp evde bıraktığım zaman bayağı fazlasıyla yani bagaj hacmi oluyor. Üst bagaja gerekmiyor yani o zaman. Ve bana mesela tek kapı yeterli. İki kapı şart değil bana. Ha, iki kapı olsa güzel olur. Ama olmasa da olur yani. Sürmeli olduktan sonra fark etmiyor. Bunu kapatalım. Ford logosu bayağı büyümüş mesela. Gördüğünüz gibi. Onu da güzel yapmışlar. Kör noktalı her iki tarafta. Aynı zamanda kör nokta uyarısı da var. Bizim hoşumuza gitti yani. Mesela ben de cam tavan da şart değil. Tamam, güzel gözüküyor. Ama uzun vadede cam tavanlar genelde su alma problemiyle karşılaşıyor. Sonra uğraşıyor insan. Ama bakın mesela burada üst bagaj şeyler için sabitleme noktaları var. Direklerine alınıyor demek ki ekstra. Buralara bağlanıyor. Hatta 3 nokta arkada da var. Ama cam tavan açılmıyor gibi sanki. Öyle bir fonksiyon görmedim. Sadece yukarı bakmak için böyle. Evet arkadaşlar. Sizlere yeni 2025 Ford Tourneo elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalıştık. Şahsen gayet hoşumuza gitti. 3 çocuk için fazlasıyla yeterli yani. Biraz uzun yol için. Bence çok rahat olacağını düşünüyorum. Şimdilik buradan bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve aşağı yorum bırakmayı unutmayalım. Bu tarz videoların devamı için mutlaka takip edelim, yorum yazalım. Görüşmek üzere. Evet, şu an Elif Ford Tourneo kullanıyor.